Evet sevgili öğrenciler, kareköklü bir sayıyı a kök b şeklinde yazmak için ne yapıyoruz? Kareköklü sayılarla ilgili, kareköklü ifadeler ile ilgili konuları anlatmaya devam ediyorum. Şimdi ise kareköklü bir sayıyı a kök b şeklinde nasıl yazıyoruz? Bunu göstereceğim. İlk başta karekökten sayıyı nasıl çıkarırız? Şimdi burada şuna dikkat edeceğim. Tam kare olmayan sayıların çarpanlarını kökten çıkarmayı öğrendik. Şimdi ise kareköklü bir sayıyı a kök b şeklinde yazmak için karekök içindeki sayı çarpanlarından en az biri tam kare sayı olacak şekilde iki sayının çarpımı olarak yazılır. Tam kare olan çarpanların karekökleri karekök dışına katsayı olarak yazılır. A sıfırdan büyük veya eşit ise karekök içerisinde a kare çarpı b dışarıya a kök b diye çıkar. Şunu biliyorsunuz, ben bunu bundan önceki dersinde anlattım size. Karekök içerisinde a kare mesela karekök içerisinde a kare dışarıya a olarak çıkar. Örneğin, örneğin karekök içerisinde dört dışarıya kaç olarak çıkacak? iki olarak çıkar. Değil mi? Neden? Çünkü dört, dört ikinin karesidir. Adı üzerinde karekök. Yani karekök içerisindeki sayının çarpanlarından çarpanlarından karekökleri karekök dışına katsayı olarak çıkacak. Ve karekök içerisindeki de sıfırdan büyük ve eşit olmak zorunda. Karekök içerisinde a kare çarpı b dışarıya a kök b diye çıkar. Bunu nasıl söylüyorum? Mesela, mesela şu kök dördü anladınız mı? Anlamayan var mı? Kök dördü anlamayan var mı gençler? Kök dört dışarıya iki olarak çıkıyor. Nasıl çıktığını anladınız. Mesela başka bir örnek vereyim. Karekök içerisinde dokuz dışarıya üç diye çıkar. Neden? üçün karesi demektir.
Karekök içerisinde on altı dışarıya dört olarak çıkar. Neden? Çünkü dördün karesi. Bu da karekök içerisinde dört. Dışarı iki olarak çıktı. Neden? Çünkü ikinin karesi. Şimdi geliyorum bir diğer önemli noktaya. Bak şuraya geliyorum. Hocam karekök içerisinde dört değil de karekök içerisinde sekiz olsa ne yapıyorum? sekiz kaç ile kaçın çarpımı? dört ile ikinin çarpımıdır. Karekök içerisinde dört dışarıya iki olarak çıkar. Diğer iki ise dışarı çıkamaz. Bu yüzden karekök içerisinde sekiz eşittir iki kök ikidir canlar. iki kök iki eşittir karekök içerisinde sekiz diyoruz. Burada mesela başka bir soru. Karekök içerisinde yetmiş iki sayısını karekök içerisinde yetmiş iki sayısını A kök B şeklinde yazalım. Bu işlemi iki farklı yolla yapabiliriz. Tıpkı aynen kök sekiz içerisinde olduğu gibi. İlk başta yetmiş ikiyi karekök içerisinde biri tam kare olur, diğeri tam kare olmaz. Ve burada
Hocam yapmıyor muydu? Asal sayı algoritmasıyla.
tabii oraya da geleceğim. İlk başta karekök içerisinde yetmiş ikide karekök içerisinde tam sayı ve tam kare olmayan bir sayının çarpımı olarak yazarım. Yani şuraya yazıyorum. Kök yetmiş iki eşittir kök otuz altı çarpı iki derim. otuz altı dışarıya altı kere altı otuz altı.
otuz altı.
altı kök iki. Yani kök yetmiş iki dışarıya altı kök iki olarak çıktı. Bu birincisini anlamayan var mı?
Hocam bir daha anlatabilir misiniz?
Bir daha anlatıyorum. yetmiş iki bak diyor. Karekök içerisinde yetmiş iki. İki yol var bak. İki yol ile ben bunu A kök B şeklinde yazabilirim. Bir daha söylüyorum. İki yol ile karekök içerisindeki yetmiş ikiyi ben A kök B şeklinde yazarım. Bunlardan ilki, bunlardan ilki Karekök içerisinde yetmiş ikiyi tam kareyle tam kare olmayan sayının çarpımı olarak yazıyorum. Yani karekök içerisinde otuz altı çarpı iki kaç yapar?
yetmiş iki.
yetmiş iki.
otuz beş, otuz, altmış, yetmiş. otuz altı, otuz, altmış, altı kere iki, on iki, yetmiş iki. E şimdi bak, otuz altı karekök içerisindeki o karekök içerisinde otuz altı dışarıya kaç olarak çıkar?
altı.
altı.
altı. E karekök içerisinde iki dışarı çıkar mı?
Hayır.
Çıkmaz.
Çıkmaz. Yani altı kök iki. Bak A kök B altı kök iki. Anladınız mı canlar?
Hocam ben de iki şey buldum.
Anladım hocam.
Kök on sekiz diye buldum hocam.
Anlamadım.
Hocam ben de iki kök on sekiz diye buldum. Yanlış mı?
İyi de on, iki kök on sekiz bulmuşsun tamam da on sekiz dışarı kaç olarak çıkar? dokuz çarpı iki.
Evet hocam.
dokuz çarpı iki. dokuz dışarı, karekök içerisinde dokuz dışarı kaç olarak çıkar?
Hocam üç olarak çıkmaz mı?
üç olarak çıkar. Dışarıda da iki vardı. üç çarpı iki.
altı.
altı kök iki. Yani altı kök iki demek iki kök on sekiz demektir zaten. Değişen bir şey yok ki.
Hocam ben de diğer yolunu bulmuşum yani.
Evet. Sadece kulağını böyle değil arkadan çevirerek tutuyorsun. Değişen bir şey yok.
Yani.
Şimdi geliyorum diğer yola. İkinci yol. İkinci yol daha lezzetli bir yol. O da nedir? Asal çarpan algoritması, yani bölen listesi. Sevgili öğrenciler, bakın dikkat edin lütfen. yetmiş iki diyoruz değil mi? Kök yetmiş iki. E hadi yapalım. Bak buraya yetmiş iki yazıyorum. Asal çarpan algoritmasını biliyorsunuz zaten. Anlatmıştım. Böl ikiye otuz altı, böl ikiye on, böl ikiye
on sekiz. dokuz.
dokuz, böl üçe üç, böl üçe bir. Var mı sıkıntı?
Yok.
Tamam. Şimdi yetmiş iki neyi çıkardı? iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç çıktı. Yani yetmiş iki, iki çarpı ikinin karesi çarpı üçün karesi. O da ne yapar? yetmiş iki, iki çarpı altının karesidir. Yani kök içerisinde, bak şöyle yazayım. yetmiş iki, bak şuraya yazıyorum. yetmiş iki. Kaç ile kaçın çarpımıymış? iki üssü üç çarpı üçün karesi.
Soru benden ne istiyordu? Kök yetmiş iki diyor. Kök yetmiş iki eşittir. Bak şu iki üssü üç ya. Bunu ne yaparım? iki üssü iki çarpı iki derim. iki üssü iki çarpı iki çarpı üçün karesi. Sonra ben bunları karekök içerisine alıyorum. Karekök içerisine alırsam bak buradan bir iki çıkar, buradan da bir üç çıkar. üç çarpı iki altı. Yani yine işlemin sonucu altı kök iki çıkar. Bunu hemen bir temizlik çekeyim. Hemen bir temizlik çekeyim. Sevgili öğrenciler, bakın. Şunu anlatmaya çalışıyorum sizlere. Şu kısmı anlatmaya çalışıyorum. yetmiş iki. Kök içindekiler ikisi ortak olduğu için iki taneden bak, iki taneden birini alıyorum, birini çöpe atıyorum. Anlaşıldı mı? Birini dışarı atıyorum, kök dışına, diğerini çöpe atıyorum. İki tane de olacak ama bak. Bak bu ikinin teki olmadığı için kaldı. Üçü alıyorum bak. Birini çöpe attım, diğerini dışarı attım. Eşi olmayanlar içeride kalıyor. Bak şu iki içeride kaldı. Eşi olmadığı için. Bir daha anlatıyorum. yetmiş iki, ikiye böldüm otuz altı, ikiye böldüm on sekiz, ikiye böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. Burayı herkes anladı mı?
Anladık hocam.
Hocam anladık.
Bak. Şimdi ikinin eşi var. Eşi olanlarda birini çöpe at, diğerini dışarı at. Bu ikinin eşi yok. Onu yuvarlak içine al. Kırmızıyla kök içi. Bu kök içinde kalır. Bu dışarı çıkamaz. Eşi yok çünkü. Devam ediyorum. Üçün eşi var. Eşi varsa ne yapıyordum? Birini dışarı at, birini çöpe at. Bunu kök dışına at, bunu da çöpe at. Kök dışında iki tane oldu bak. üç çarpı iki, altı. Kök içinde bir tane oldu. altı kök iki. Anladınız mı gençler?
Evet hocam.
Bu arada dersimiz nasıl gidiyor?
Çok iyi hocam.
O zaman saati gelsin bir tane daha soru. Bu da kaç olsun? yetmiş iki değil de yetmiş beş olsun. Aynı bu mantıkla yapalım. Hele biraz uğraşın ya. Elinize bir kağıt kalem alın da yazın bir.
Yiğit Berat, anlıyor musun canım benim? Akif, Akif Emre, Melih Kaan, Melek Rabia,
Evet hocam.
Ben anlıyorum hocam.
Rüya.
Anlıyoruz hocam.
Eyvallah canlar. Bakın harika.
Biliyorum hocam.
Anlamadığınız yerde lütfen bana söyleyin. Benim görevim sizlere bunları öğretmek, zihninize yerleştirmek. Taktiklerle, pratiklerle. Bunları bu şekilde bilirseniz unutmazsınız canlar. Gelelim kök yetmiş beş. Nasıl yapacağız hocam? Aynı mantık canlar. Hemen buraya yaz bak. yetmiş beş. Kaça bölelim? ikiye bölünür mü? Bölünmez. üçe bölelim. üçe böl. yirmi beş.
yirmi beş.
yirmi beş.
yirmi beş. beşe böl. beş.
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 beşe böl. bir.
beş.
Hemen rengimi değiştirdim. üçün eşi var mı?
Yok.
Yok. Eşi yoksa kök içinde kalır.
Atçı.
Dışarı çıkamaz. Kök içinde bir üç var. E şu beşlerin eşi var mı?
Var.
Var.
Varsa birini çöpe at, diğerini kök dışına yaz. Yani yetmiş beş, yetmiş beş kaçmış?
beş. Karekök üç.
yetmiş beş sevgili öğrenciler. Hemen yazalım. yetmiş beş, beş kök üç buluruz.
Hocam,
Efendim,
annemler çağırıyor da kaç dakikamız kaldı?
birazdan bitiririz ya. Şu kısımda bir bitiririz. Zaten bugün amacıma ulaşmış oldum. Ee, Melek abi bu soru sana gelsin.
Tamam.
Kök doksan sekizi bana yapar mısın? Kök karekök içerisinde doksan sekiz.
Bir saniye.
Hocam kazan test çözmeyecek miydik?
Cevap anahtarını yollayacağım sizlere. Hiç önemli değil. Karekök içerisinde doksan sekiz. Şimdi orayı da çözelim. Ne yapacağız Melek abi ya? Asal çarpan algoritmasını göre çözebilir miyiz? Bölen listesine göre.
Hocam ben buldum.
Evet. doksan sekiz. Güzel. ikiye böl.
kırk dokuz.
kırk dokuz.
kırk dokuz. kırk dokuz ikiye bölünür mü? Bölünmez. üçe böl.
Hayır. Hayır.
Bölünmez. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aa, yediye böl.
yediye bölünür hocam.
yedi. yedi kere yedi kırk dokuz. yediye böl. bir. Bak dikkat. Şu ikinin eşi var mı?
Yok.
Yok.
Hayır.
Eşi yoksa hop getir kök içini yaz.
Eşi yoksa al kök içini yaz. Kök içinde iki. Şu yedinin eşi var mı?
Var.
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 yedinin eşi varsa birini kök dışına, diğerini çöpe. Yani işlemimizin sonucu yedi değil yedi kök iki olacak. Anladınız mı canlar?
Evet.
Evet hocam.
Şimdi gel gelelim sizlere yolladığım yazılı sorularına. Sevgili öğrenciler bakın yazılı sorularındaki kareköklü ifadeleri çözeceğim. Yazılı sorusunda sorumuz şu şekilde. Bunu da anlatayım, ondan sonra dersi bitireyim. Kök kırk sekiz artı kök yirmi yedi. Kök kırk sekiz artı kök yirmi yedi eksi kök yüz sekiz.
Hocam önce, önce kırk sekizde yirmi yediyi toplayıp yüz sekizden çıkartacak mı? Çıkartmayacak mıyız?
Tabii, tabii.
Ee,
Evet canlar, yapalım mı? Şimdi burada ilk başta sorulara baktığım zaman bana diyor ki, dikkat edelim lütfen. Evet. Kök kırk sekiz diyor bak. Kök kırk dokuz olsaydı yedi olurdu. Değil mi?
evet.
Kök kırk sekiz diyor. Yani yediden küçük. Kök yirmi yedi dokuz kere üç yirmi yedi. Değil mi? dokuz çarpı üç. E dokuz dışarıya üç diye çıkar. Yani üç kök üç. Şuraya yazıyorum bak. üç kök üç. Artı kök kırk sekiz. Kaçla kaçın çarpımı? altı çarpı sekiz. altı kere sekiz kırk sekiz. altıda ne var? iki var, üç var. sekizde ne var? iki var, iki var, iki var. Yani bak şu ikini birini çöpe attım, birini dışarı attım. Birini çöpe attım, birini dışarı attım. üç içeride kalır. iki çarpı iki dört. dört kök üç artı üç kök üç. Eksi yüz sekiz. yüz sekiz kaç ile kaçın çarpımı?
Ee, hocam elli
iki çarpı
elli dört ile ikinin çarpımı değil mi hocam?
elli dört elli dört
dört. elli dört kaçla kaçın çarpımı? yirmi
yirmi yedi ile üçüncü.
altı.
iki kere iki on dört. iki kere iki dört. yirmi yediye iki. yirmi yedi kaçın çarpımı? dokuza üç. Sonra geldim. dokuz kaçın çarpımı? üçe üç. Yani burada bak ne çıktı? üç, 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 iki, iki. Yani burada burada üçün birini çöpe attım, birini dışarı attım. Bir tane üç kaldı, o kök içinde kalıyor. ikinin birini çöpe attım, birini dışarı attım. Çarpı iki, üç kere iki, altı. altı kök üç. Aşağıda ne bulmuştum? dört kök üç artı üç kök üç eksi altı kök üç. dört kök üç, üç kök üç daha yedi kök üç. yedi kök üçten altı kök üçü çıkardım. yedi kök üç eksi altı kök üç
Hocam e, bir
o da kök üç olur. Kök üç neyle neyin arasında? Mesela kök dört olsaydı iki olarak çıkardı. Kök bir olsaydı bir olarak çıkardı. Cevabımız bir ile iki arasındadır. Anladınız mı? Anlamadım.
anlamadım hocam.
Bir daha anlatayım mı?
Olur hocam.
Anlatıyorum. Siliyorum. En temiz, en baştan anlatıyorum. Canlar burada normal işlem yapıyoruz ha. Başka bir şey yapmıyorum. Az önce anlattığım olay var ya. Az önce anlattığım olayın aynısı. Bak. Dikkat edin lütfen. Bak. Ne diyor bana? Kök kırk sekiz diyor. Kök kırk sekizi nasıl yapıyorduk? Bak şuraya kırk sekiz yazıyorum. Böl ikiye yirmi dört. Böl ikiye on iki. Böl ikiye altı. Böl ikiye üç. Böl üçe bir. Burada var mı sıkıntı?
Yok.
E burada bak ben size ne demiştim? Çiftleri varsa birini çöpe at, birini dışarı at. Birini çöpe at, birini dışarı at. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki kök üç. Neden kök üç? Çünkü bak bu üçün çifti yok. Çifti yoksa ne yapıyordum?
Kökün içine atıyoruz.
Kök içinde kalıyordu. Artı yirmi yediye geliyorum. yirmi yedide de aynı şekilde. Böl üçe dokuz, böl üçe üç, böl üçe bir. Bak buna daha iyi anlayacaksınız. Bunda daha iyi anlayacaksınız.
yirmi yedi üçe böldüm dokuz, dokuzu üçe böldüm üç, üçü üçe böldüm bir. Burada ne yapıyoruz canlar? Bak. Birini çöpe attım, birini dışarı attım. Eşi olmadığı için bu da içeride kalıyor. Yani
üç, üç, üç.
artı üç kök üç. Eksi yüz sekize geliyorum. yüz sekizde de aynı şekilde. yüz sekiz bölü ikiye elli dört bölü ikiye
yirmi yedi.
yirmi yedi. Ee, bölü üçe dokuz, bölü üçe üç, bölü üçe bir. Ne demiştim canlar? Mantık hep aynı. Birini çöpe at, birini dışarı at. Birini çöpe at, birini dışarı at. Sonra bunları çarpıyorum. iki çarpı üç, altı. E şu üç dışarı çıkmıyor. Kök içinde kalıyor. altı kök üç eksi altı kök üç. Şimdi daha iyi anladınız değil mi?
Evet hocam.
iki kere iki dört. dört kök üç artı üç kök üç. yedi kök üç. yedi kök üç eksi altı kök üç. O da yediden altı çıktı. bir. bir kök üç. Yani kök üç. Kök üç. Kök üç ne demek? Kök dört olsaydı iki olarak çıkardı. Kök bir olsaydı bir olarak çıkardı. Bu kök üç. Kök üç bir ile iki arasındadır.
Teşekkür ederim hocam.
Anlaşıldı mı canlar?
Evet hocam.
Nasıldı dersimiz?
Çok güzeldi hocam.
Memnun kaldınız mı canlar?
Çok verimliydi hocam.
Allah canlar.
Hocam.
Yorulduğumuza değdi değil mi?
Evet hocam.
Evet.
Eyvallah canlar. Evet. Sevgili öğrenciler. Bunu kayda aldım. Birkaç defa daha dinleyin. Anlamadığınız yerleri bana söyleyin. Gerekirse sizlere tekrardan anlatırım. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum hepinize.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz.
Hoşça kalın hocam.
Sağ olun canlar. Görüşürüz.
Görüşürüz hocam.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar.